Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler. Bugün on beş Ekim günlerden salı. Artık sonbahar ayındayız. Kışa yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Artık arılara yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Sadece stok anlamında stokları eksik olan arılar varsa onları tamamlayabiliriz. Yoksa arılarımız çok fazla kurcalamanın bir anlamı yok. Şimdi size beş çerçeve bir arıda stok nasıl olur, durumu nasıldır beş çerçeve arımızın, onu göstermek istiyorum. Kovanın başına geçiyorum. Bismillah diyorum arkadaşlar. Şu benim bölme tahtam. Şöyle bakınca gayet yoğun bir arı nüfusu var. O kadar sert yapıştırmışlar ki şöyle aralamakta güçlük çekiyorum bölme tahtasını. Evet, son çerçeveden itibaren şöyle bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar, son yıllarda olmayan yağışlar bu sene oldu. Bu da polen polene katkısı oldu. Ayrıca bal da geldi. Evet, şöyle son çerçevede çok güzel bir stok var. Evet, burası da neredeyse full dolu. Ben arılarımı çok fazla bir beslemeye tabi tutmadım. Zaten göreceksiniz, stok anlamında bir sıkıntıları yok. Dediğim gibi dışarıdan her zaman söylüyorum, dışarıdan geldiği müddetçe, doğa bizi desteklediği müddetçe ekstra bizim yapmamız gereken sadece bir varroa mücadelesi kalıyor. Onun dışında çok fazla aşırı bir beslemenin bir anlamı yok. Yani şu arada çok fazla bir besleme yok. Evet, diğer çerçevesini de göstereyim. Yani çok mükemmel bir hani stok var. Şöyle göstereyim. Yani şu çerçeve yani dört beş kilo bandında, şu alt tarafı görüyorsunuz. Çok mükemmel bir polen, daha doğrusu artık perga olmuş arı ekmeği. Arının kışlık yiyeceği. Evet, burada büyük ihtimalle yavru olması gerekir. Evet, çok dikkatli oluyorum arkadaşlar. Arıları ezmemeye dikkat ediyorum. Hey maşallah. Evet arkadaşlar, arının yavru düzeni bu. Çok güzel bir yavru söz konusu. Evet, ay maşallah. Evet arkadaşlar, mükemmel bir yavru sahası var. Şöyle bal, kemer ve yavru arkadaşlar. Çok güzel. Videomuzu ilk defa izleyen arkadaşlar için yer Bilecik, her zaman belirtiyorum. Arımızın ırkı Anadolu Bilecik yerli arısı.
Rakım beş yüz beş yüz elli civarında. Evet arkadaşlar. Ey maşallah. Arkadaşlar görüntü bu. Çok güzel bir çerçeve. Evet, burası da aynı şekilde arkadaşlar. Artık arının kışlık pozisyonu bu. Kemer, polen, evet ve yavru. Çıkan yavruların yerlerine de şöyle göstereyim. Yenileri atılmış. Gayet güzel. Maşallah diyelim. Evet arkadaşlar, sizin de böyle bir e, arınız varsa, hani ben naçizane tavsiyem beslemeyeceğim arılarımı bu saatten sonra. Yani size beslemeyi pek önermiyorum ama böyle bir stoğu varsa, evet, son çerçevesinde göstereyim. Ey maşallah. Evet arkadaşlar, görüntü bu. Çok güzel bir şöyle perga var. Arkası da full bal. Evet, durum bu arkadaşlar. beş çerçeve arıda, yani on kilonun üzerinde bu arıda bal var. Ben bu arıya hiç şey yapmayacağım. Artık rahatsız etmem. Ta ki ne zaman? Mart ayına kadar. Bu arıya besleme anlamında hiçbir şey yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, şunu da e, belirttiğim videonun sonunda, daha doğrusu bir konuya açıklık getireyim, anlatayım. Bal analizi konusu. Soran arkadaşlar vardı. Daha önce de soranlar olmuştu. Biraz geciktim. Kusura bakmayın. Başka işlerim de vardı. Pek video çekip anlatamadım bu durumu. Arkadaşlar, analizleri ben Muğla Üniversitesi'ne gönderiyorum. Muğla Üniversitesi Gıda Analizi Laboratuvarı'na kargo yoluyla gönderiyorum. Gönderim nasıl oluyor? İnternete yazdığınız zaman Muğla Üniversitesi Gıda Analizi bal ücretleri dediğiniz zaman size bir e, tarife çıkıyor. Burada yaptırmak istediğiniz analizleri çıktı olarak alıyorsunuz. Bir kağıt var. E, talep istek formu adı altında bunu dolduruyorsunuz. İşte isim, soy isim, hangi analizi istiyorsunuz, onları dolduruyorsunuz ve göndermek istediğiniz, göndereceğiniz balın içerisine koyup ya da kavanoza veya kargonun içerisine koyup bunu gönderiyorsunuz. Orada gerekli numaralar var. Gerekli adres bilgisi de var. Şu an tam hatırlayamayacağım adres bilgisini, telefon numarasını. İnternete yazdığınız zaman bu çıkıyor arkadaşlar. Burada tabii her analizin fiyatı farklı. Öncelikle amatör olanlar için e, yaptırmanız gereken analiz Prolin değerini mutlaka ölçtürün. Balınızın prolin değeri ortaya çıksın. Diastaz, H M F, nem, iletkenlik. İletkenlik şöyle e, sıfır ile sıfır virgül sekiz arası çiçek ballarını gösterir. sıfır virgül sekiz üzeri salgı balı olduğu anlamına gelmektedir. Diğerleri şeker profilini de inceletebilirsiniz. Yani ticari anlamda düşünmüyorsanız bunu yaptırmanıza bir gerek yok. Ama ticari anlamda elimde analizim olsun, raporum olsun, bunu tüketiciye söyleyeyim veya satacağım kişilere söyleyeyim derseniz bunu yaptırabilirsiniz. Ayrıca e, balınızın içeriği, yani hangi tür bal olduğu, işte çam balı, çiçek balı ise hangi çiçek, işte ayçiçek, ıhlamur, kestane, işte kekik, geven, yani aklınıza ne geliyorsa bunları da polen tür analizi adı altında yaptırıyorsunuz. Diğer işte antibiyotik analizleri var, antioksidan analizi var. Bunların tabii hepsi fiyatları o listede mevcut. E, son dönemde bir yoğunluk var üniversitede. E, bir arayıp bilgi alırsanız, yani analiz göndereceğim, müsaitlik durumunu sorarsanız sizlere oradan bilgi verirler. Evet arkadaşlar, bunu da açıklamış oldum. Evet, beş çerçeve bir arıda durum bu arkadaşlar. Şöyle kovanımı kapatacağım artık. Yani bu arıya nüfuslar bu şekilde. Yavrusu güzel, stoğu güzel. Artık bu arıyı bırakıyoruz. Hani Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, yani dört, dört buçuk, beş ay artık bu kovan hiçbir şey istemez. Ve bu arımız kışa hazır bir arıdır arkadaşlar. Böyle bir arınız varsa siz de artık arım kışa hazır diyebilirsiniz. Çok uzun da bir video olmasın. Burada kapatalım. Arkadaşlar herkese kayıpsız bir kış sezonu, kış dönemi geçirmeyi diliyorum. Buradan bütün dostlara, arkadaşlara tekrardan iyi günler.